Evet değerli arkadaşlar, 2 hafta sonra seçim var. Demokrasilerde seçim günü şölen günüdür, düğün günüdür, bayram günüdür. Yani seçime siyasi darbe demek falan demokrasi ruhuyla oturmaz, uyuşmaz. Bunlar doğru şeyler değil. Devletin uçakları, devletin araçları, hazine parası, bütün imkanlarla yarışacaksın. Sonra seçimi küçümseyeceksin. Egemenlik hakkının kullanılmasıdır seçim. Milletin özgür iradesidir. Biz bir otobüs, bir telefonla kampanya yapıyoruz. Yolda gelirken tekrar bir arıza yaptı otobüs, biraz sonra gelecek. 2006 model arabayla hazine yardımı yok, belediye imkanları yok. Bir kesim hazineden besleniyor, bir kesim belediyelerden besleniyor. Biz bir üçüncü yol olarak buradayız. Erdoğan gitmelidir. Neden gitmelidir? 21 yılda Erdoğan hiçbir sorunu çözemedi. İşsizlik aynen duruyor. Artarak katlanmış. Enflasyon orada, hayat pahalılığı öyle. Hatta Erdoğan'dan önce sığınmacı sorunumuz yoktu. Onunla birlikte bir de sığınmacı sorunumuz var. O bu işleri yürütemedi. Yapamadı. Yorgun, kibirli, artık gitmeli. Fakat o gitsin derken de Erdoğan'ın eskileriyle Kılıçdaroğlu mu çözecek? Yani 21 senenin 17-18 senesinde Babacan var zaten. Davutoğlu var zaten. Erdoğan'ınla olmaz, Erdoğan'ın eskileriyle de olmaz. Yani biz bir üçüncü yol sunuyoruz millete. Diyoruz ki ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyoruz. Yani CHP listelerine 77 kişiyi yerleştirmişler. Devalı, saadetli, gelecekli. Yazık CHP'lilere yazık. Sonra açıklama yapıyor Davutoğlu. 90 yaşındaki halamı bile ikna edemedim diyor. CHP'ye oy vermesi için. Babacan açıklama yapıyor. Tabanımızı ikna edemiyoruz diyor. Ya sen de halanı ikna edememişsen demek ki sen işin bitmiş. Hiçbir işe yaramıyorsun demektir. Onlar bu işin doğrusu CHP, İYİ Parti ve Memleket Partisi birlikte bir ittifak kurmalarıydı. Bu olmadı. Biz tek başımıza bu millete bir seçenek üretiyoruz. Diyoruz ki ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolunda ve Memleket Partisi olarak çok ciddi bir oy alacağımızı görüyoruz. Yani bugün burada 15 tane gençle konuştum. İlk kez oy kullanacak. 15'te 15 Memleket Partisi. Bugün gördüğüm kişiler. Yani gençlere güveniyorum. Gençlerle birlikte biz bu ülkede bir büyük değişimin önünü açacağız. Bu ülkeyi uçurumun kenarından çekip alacağız. Buna inanıyorum.
Gerisi boştur. Milletin huzura ihtiyacı var, gülmeye ihtiyacı var. Milletin refaha ihtiyacı var. Kirasını ödeyemiyor, et alamıyor, süt içiremiyor çocuklarına. Şimdi işte bir ithalat getirdiler. Kıymanın fiyatını düşürecekler şimdi. Ama bu da üreticiyi batıracak, besiciyi batıracak. İthalat sopasıyla üreticiyi terbiye etmeye kalkarsanız Kurban Bayramı'ndan sonra eti vitrinde bile göremeyiz. Hepinize teşekkür ederim. Sorunuz varsa alayım. Teşekkürler. Sağ olun.